Ben Metehan Uğur, Isparta Şarkikaraağaç İlçe Müftülüğü'nün hazırladığı Vav Kuşağı Yarışması'ndan Kudüs grubuyum. Şubat ayı görevimiz büyüklerine hürmetini göster.
Ben Hasan Ali Dilmen, Isparta Şarkikaraağaç İlçe Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu Vav Kuşağı yarışmasında Kudüs grubuyum. Şubat ayı görevimiz büyüklerine hürmetini göster.
Oğlum ya, sınavlar çok zor geçti ya. Hadi gel çatlak patlayı. Çatlak patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek.
Metehan. Metehan oğlum yapma. Metehan.
Aa dedeciğim, özür dileriz.
Yapma oğlum.
Pardon. Çok ses yapmadık değil mi?
Ya oğlum tamam al.
Seni görmeye gelmiştik biz de.
Ya oğlum kafam ağrıyor ya.
Hasta mısın?
Hastayım ya.
Ateşim var mı diye bakıyorum.
Tamam dedeciğim.
Ateşim var.
İyi dedeciğim, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim oğlum ya, yatıyorum işte, rahatsızlandım da biraz. Kafam ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Siz ne yapıyorsunuz?
Hiç, biz de sınavdan çıktık yine. Biz de sınavdan çıktık zaten. Matematik sınavı vardı da biraz zordu.
Dersleriniz iyi mi oğlum?
İyi vallahi, çok şükür onlar da.
İyi, iyi. Allah iyilik versin oğlum.
Dedeciğim nasılsın ya? Ne hastalığın var senin?
İyi oğlum işte ya, kafam ağrıyor, üşümden ya. Siz ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Biz de iyiyiz.
Dersler iyi mi?
İyi, iyi vallahi, çok şükür dedeciğim.
İyi, iyi, aman iyi olsun. Senin?
Dışarıda kendini yorma dedi.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Buraya kadar beni sormaya geldiniz ya.
Dede,
Sağ olun, teşekkür ederim size.
dede bir şey diyeceğim. Bir ihtiyacın bir hap var mı?
Sağ olun. Var oğlum, şurada haplı bir su var. Onu verirseniz memnun olurum.
Hasan getirdi.
Tut kalk beni.
Kalk dede.
Ay, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Ver. Hapıyı ver.
Şuradan şöyle. Belini düzeltelim.
Hı, sağ olun, teşekkür ederim.
Al dedeciğim hapını.
Sağ olun. Kapat.
Al dedeciğim. Şimdi iyi misin dedeciğim?
Sağ olun, teşekkür ederim. Gelin bakayım ben size. Gelin, teşekkür ederim. Tamam. Sağ olun. Ömürlü olun gidelim.
Dedeciğim bir ihtiyacın olursa bize söyle. Biz hemen senin yanına geliriz, merak etme.
Çok hastalığında istersen hastaneye de götürebiliriz.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim gençler. Sağ olun.
Bir şey
Sağ
Bir şey değil dede.
değil.
olun oğlum.
Senin zaten önemli olman bizim için en büyük hediye.
Sağ olun, ömürlü olun oğlum. Sağ olun, teşekkür ederim. Hep böyle saygılı olun, tamam mı?
Peki dedeciğim, sen hiç merak etme.
Sağ olun, teşekkür.
Dedeciğim Allah'a emanet ol.
Sağ olun, gel ben size öpeyim. Hadi siz Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol.
Hadi sağ olun, teşekkür ederim. Siz de Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
Hadi. Hadi sağ olun. Hadi iyi akşamlar oğlum. Sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.